Merhaba sevgili dinleyenler, How to Podcast serisine hoş geldiniz. Ben Okan Arslan.
Ben de İrem Tümer Arslan.
Bu hafta sizlere engelli köpeklerin eğitim ve adaptasyon süreçleri hakkında bilgi vereceğiz.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Ee, engelli bir kedi ya da köpeğe, bir canlıya sahip olan bir kişinin e, gerçekten çok takdir edilesi ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum yaptığı şeyin. Belki yıllar boyunca sağlıklı olan kedisi ya da köpeği belli bir zamandan sonra herhangi bir sebepten dolayı bir engele sahip olabilir. Ya da tamamen aslında en başından itibaren bir engelli hayvan sahiplenmiş olabilir. İkisinin de yeri çok başka.
Çok kıymetli bence de.
Aynen, çok her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama yani çok başka bir vicdan durumu o.
Bu arada e, ikisinin de sonuçta bu haftanın konusu olduğu için de hani daha rahat anlatabiliriz e, detaylı bir şekilde. İkisinin de eğitim süreçleri, adaptasyon süreçleri e, çok farklı ilerliyor burada. Burada öncelikle e, istersen bir kısa girişle engelli köpeğin e, sahiplenmesi, örneğin işte doğuştan engelli nedir bu? E, uzvunun olmaması, işte bacağının kısa, patisinin olmaması, e, işte e, kör olabilir, sağır olabilir.
Kör olabilir, sağır olabilir.
E, bu tarz durumlardaki, hele ki bebeklikten itibaren geliyorsa bu tarz durumlarda e, eğitim süreçleri biraz daha hızlı ve aktif ilerliyor. Çünkü nasıl ki insan hayatında da biz bu e, durumu gözlemleyebiliyorsak, işte uzvunun olmaması gibi veya diğer engellerin oluşması gibi, aynı hayvanlarda da e, bu tarz durumlarda doğuştan olduğu için adaptasyon süreçleri daha hızlı ilerliyor.
Ben de aslında tam sana o soruyu soracaktım. Yani doğuştan engelli doğan ya da çok bebekliğinden itibaren bir engeli oluşan bir hayvanın yetişkin bir evrede bir engele sahip olan hayvandan aslında hayatı ve adapta, adapte olması daha kolay oluyordur değil mi diye soracaktım. Sen ben sormadan aslında biraz bahsetmiş oldun.
Evet öyle. Yani anne karnından itibaren işte doğuştan engelli dediğimiz pozisyonlarda köpek ister istemez var olan, yani eksik de olsa uzuvlarıyla hareket etme becerilerini e, bebeklikte keşfediyor ve bunu üstesinden gelmeye çalışıyor. Biz sadece burada aynı bebekkenki e, yaptığımız eğitim süreçlerin aynısını tekrarlıyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken şey, eksiklik yönünün ne olduğunu düşünüyorsak ona göre bir eğitim planlaması yapıyoruz. Örneğin bu çocuğun ön veya arka bacaklarında herhangi bir uzuv kaybı varsa, bu köpeğin belki e, ömür boyu da bu şekilde kalacaksa tabii ki de bir yürütece, bir tekerlekli e, yürütece ihtiyacı olacağı için ileriki zamanlarda şimdiden vücuduna işte bir materyalin yapışması, onun üstüne sabitlenmesi, e, fiziksel dokunuşlar, bunları minikten alıştırmamız gerekiyor olacak. Diğer bir konu, e, işitme engelli köpeklerde sadece görsele dayalı bir e, takip mekanizması olacağı için köpeğimizde gerçekten fiziksel olarak görsele dayalı her şeyi net bir şekilde gösterdiğimizden emin olduğumuz, e, işte hareketlerimizin daha keskin, daha belirleyici olduğunu göstererek bu eğitim planlamasını yapabiliriz. Sesli bir komut e, veremeyeceğimiz için karşı tarafa e, ister istemez bizim artık burada ellerimiz, vücut dilimiz burada konuşan bir dil olacak.
Ee, burada bir yerde sanki görmüştüm, titreşimle de köpeğe uyarı vermek, yani köpeğin dikkatini çekme kısmını titreşimle de yapıyorlar mı, yoksa ben atıyor muyum tamamen bunu? Yani titreşimden kastettiğim tam doğru anlatamamış olabilirim. Sen de çünkü şaşkın <laughs> gözlerle bana bakınca anladım. Yani mesela atıyorum bir parke zeminde oynuyorsun köpekle ya da bir taş zeminde. Taşta çok o etkili olur mu bilmiyorum ama parkede yere tak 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 vurarak aslında yerdeki o titreşimi köpeğin alıp ona göre sana dönmesini. Ya böyle bir örnek görmüştüm çünkü ben.
Tamam, yani bunda şöyle haklısın aslında. Özellikle görme engelli köpeklerde e, sese göre, sıcaklığa göre yönlenme duygusu ister istemez daha fazla artıyor. E, çünkü hayvanın e, kendi iç dünyasında en çok kullandığı duyuları bunlar olduğu için e, bunları daha rahat, keskin bir şekilde yönünü bulma şeklinde kullanabiliyor. E, senin bahsettiğin gibi işte zemine vurmak, köpeğin ister istemez kulakları çok keskinleştiği için zaman içerisinde artık yönlenme duygusu burada artacaktır.
Sağır köpekle de aynı şey olmuyor mu ama yerdeki titreşimi hissedip ha bana galiba beni çağırıyorlar hissiyatı oluşmuyor mu?
Yani bunu sen sonuç olarak dışarıda bir yerde yapamayacaksın. Evin içinde parkede yaptığın durumda yani köpeğin bu durumu algılayabilmesi için herhalde çok fazla kez yere vurmak zorunda kalabilirsin. Ancak bulunduğun zemin koşulları buna uygunsa, hem sesi ve titreşimi iletebilecek kadar güçlü bir zemindeyse evet, bu köpeğin yönlenme duygusunu arttırabilirsin. Bahsettiğin şey aslında senin işitme engelli köpeklerde olduğu için ister istemez bizim burada görme üzerine daha çok çalışma yapmalıyız. Yani böyle bir durumda ise köpeğin bizi sürekli gözüyle takip eden pozisyonda olması lazım. Örneğin biz artık yavaş yavaş dış sosyalizasyon kısımlarına geçtiğimizde köpeğimize seslenmemiz bir şey ifade etmeyeceği için köpeğimiz de bizim sürekli göz kontağında olduğumuzu ona hatırlatmalıyız. Bize her baktığında, bizi işte her görüp yanımıza geldiğinde bol bol burada ödüllendirmeliyiz. Tabii ki de bu iş yavruluk sürecinde daha hızlı pekişiyor. Fakat dedi, az önce söylediğin gibi ilerleyen durumlarda da atıyorum bu tarz engel oluşması durumunda işler biraz daha ağır aksak ilerleyebilir. Tabii ki de bu köpeğin öncesinde öğrenmişlikleriyle işte var olan düzeni, işte bu evde yaşıyorsun örneğin. Allah göstermesin işte köpeğin görme ile ilgili bir problem yaşadı ve artık evin içinde yönünü bulamaz hale geldi. Şimdi zaten ortamdaki öncesinde eşyaları vesaire tanıyor bu arkadaş. Fakat ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığı için köpek aslında durumu algılamaya çalışıyor ve görme yetisinin de olmadığı için panik unsuru ortaya çıkıyor. Bu her türlü e, sonrasında oluşan engeller durumunda e, oluşabilecek bir süreç. İşte e, uzvu kayboluyor örneğin mecburiyetten, işte belki de bir kazadan dolayı.
O duruma adaptasyon süreci bir süreliğine bocalayabilir ama eğer gücü yerindeyse, fiziksel koşulları e, iyi ise bu durumu çok kısa süre içerisinde toparlayabilir. Yavruluktan itibaren oluşan engeller durumunda bizim gerçekten iyi ve sağlıklı bir şekilde yönetebileceğimiz bir eğitim planlaması yapmak zorundayız. Bunu istersen şöyle başlıklandıralım seninle. Örneğin görme engelli olan e, köpekler üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi görme engeli dediğin zaman bizim bu köpekle sesli iletişime geçmemiz lazım değil mi? Bizim görme engeli olduğu için köpeğimizin ortam koşullarını, yani evin içindeki eşya kalabalıklarını bir kere ortadan kaldırmalıyız. Köpeğin eşyaları teker teker tanıması, ortamında kendine bir harita çıkartması en sağlıklı durum olacak. Ve bu tarz durumlarda yine yavruluk dönemindeki o eğitim süreçlerindeki ödüllendirme, motive etme, sesli bir şekilde motive etme, artık yavaş yavaş yönlenme duygusunu arttırma kısımlarını görme engelini gözeterekten artık uygulayacağız. Yani köpeğimize biz gel dediğimiz zaman artık yavaş yavaş bizi hem koklayarak hem de sesli bir şekilde bize yönlenmeye başlamışsa artık bunu araya eşyalar koyarak, minik minik hani engelleri arttırarak yaparsak köpeğimizin bu tarz problemleri nasıl başa çıkabileceğini, kendince bir yol bulabilmesi gerektiğini hatırlatmış ve öğretmiş olacağız.
Ve zamanla da kendine olan güveni aslında daha pekişmiş olacak, öyle değil mi?
Aslında biz burada senin dediğin gibi güvenin, özgüvenini arttırmak, e, bulunduğu durumda ne olursa olsun e, bir çözüm üretmeyi e, hedefliyoruz. Eğer biz köpeğimiz engelli oldu, işte ben işte görme engelli köpek aldım, o yüzden çok yürümek istemiyor, korkuyor, sesleri bilmiyor, tanımıyor dediğimiz noktada köpeğin hayatını komple bir eve tıkmak onun için de doğru bir şey değil. Yani ben bununla ilgili çok karşılaştığım için söylüyorum bunu. Bu yüzden de köpeği sosyal kılabilmek, onu dışarıya adapte edebilmek, onu dış ortama uygun bir şekilde alıştırabilmek köpeğe elbette ki çok iyi gelecektir.
Peki mesela bunun tekniği nasıl olmalı Okan? E, diyelim ki engelli bir köpek sahiplenildi e, ya da evindeki köpek zaman içerisinde görme engeline sahip oldu. E, aslında evin içerisinde bir tık daha hakim olduğu her köşesini bildiği için sonradan görme engelli olan köpek evde bir şekilde düzenini kurabilir ama sokağa çıktığında hani sudan çıkmış balığa dönme kısmı evresinde ilk etapta mesela daha ne bileyim işte beşer dakika dışarı çıkartmak mıdır?
Hı hı.
Hiç arabaların olmadığı park gibi bir alana götürüp tasmayla yere bırakıp ilk gezdirmek midir? Yani o özgüveni ona aşılayacak olan kısım nereden başlamalı? Yani bir anda Nişantaşı gibi kalabalık bir caddenin ortasında köpekle tasmayla yürümek bunu çok sağlamaz diye tahmin ediyorum. Ufak ufak yani adım adım gitmekten bahsediyorsun sen de. Ama mesela bunun doğrusu ilk hiç arabanın olmadığı, az yayanın olduğu park, bahçe gibi yerler midir mesela?
Elbette ki yani burada öğretme aşamasında e, köpeğiniz öncesinde veya sonrasında bu tarz engele sahip olsun fark etmeksizin uyaranların az olduğu zaman dilimlerinde bu adaptasyon sürecini atlatana kadar, yani örneğin senin köpeğin bir Belli bir yaştan sonra bir engele maruz kaldı. E, görmüyor ve e, bundan önceki bir düzeni var. Köpek artık aslında o köpek o düzene halen hakim. Yani e, senin tasmayı e, aldığındaki o sesi biliyor. E, kapının açıldığı zaman dışarı çıkması gerektiğini biliyor. E, dışarıdaki sesleri çok iyi biliyor. Çünkü öncesinde zaten bizim bu çocukla bir yaşantımız var. E, ve bu yaşantı içindeki bütün seslere karşı olan e, duyarlılık veya duyarsızlık köpekte var olduğu için bu süreç aslında çok kısa sürede e, aslında toparlanabiliyor. Sadece bu ilk görme engelinin oluştuğu andan itibaren ilk bir hafta on gün boyunca buradaki önerim senin bahsettiğin gibi ön, yani köpeğimizin X bir kötü bir şeyle karşılaşmaması adına daha sakin saatlerde ilk öncelikle bunu deneyimletmek ve yavaş yavaş aynı oynadığı ortamlara tekrardan götürebilmek, kokladığı, bildiği alanları tekrardan orada vakit geçirebilmek. Örneğin işte önceden çok top oynamayı seven bir köpekse mümkünse burada E, vik vikli hani oyuncaklar vardı, köpeğin heyecanı da çok fazla yükseltir. E, bu tarz engelli durumlarda ister istemez köpek çok ciddi yükselecek ve eğer ortam koşulları tabii ki de uygunsa bunu yapabilirsiniz ama hani etrafta cisimlerin olduğu bir alanda e, köpeğinizle bu tarz topu atıp getirme kısmında zorlanabilirsiniz. Bunu yapmak istiyorsanız da etrafınızın gerçekten atıyorum işte e, herhangi bir şey çarpmayacağından emin olduğunuz, yavaş yavaş boş, çok boş bir alan olduğunda örneğin topu atarsınız.
Bomboş bir alan olması gerekiyor.
Köpek onu bu sefer koklayarak bulmaya çalışır. Ama ilk zamanlarınızda bu tarz büyük ortamlarda dışarıya çıktığınızda, parka gittiğinizde uzun kayışta gezdirmeniz, ama hani bu otomatik tasmaları kastetmiyorum. Uzun kayışta yani e, köpeği gezdirerek hakimiyetinizi arttırabilirsiniz. Çünkü biz yeri geldiğinde o kayışı elimizden bırakacağız. Rahat bir şekilde herhangi bir yere dolanmadan e, hani e, silikon bir yapıya sahip olursa daha rahat edersiniz. Hani çalıya çırpıya e, dolanmasın, köpek takılı kalmasın ve daha da panik artmasın diye. E, bu tarz ekipmanlarla hani köpeğimizi daha e, geniş köpeğimizi daha geniş alanlarda gezdirebiliriz.
Desteklersen.
Tasmayla e, dışarıda yürüme kısmı ise e, yine eskisi gibi, önceki öğretilmiş durum gibi rahat, konforlu yanında e, kısa tasmayla dolaştırmak daha doğru olacaktır. Sadece dikkat edeceğiniz iki tane nokta var. Bu saatten sonra bu köpeğiniz önünde oluşabilecek e, herhangi bir şeyin farkına varamayacağı için sizin bu çocuğu artık sesli bir şekilde tekrardan onu kodlamanız gerekiyor. Örneğin işte yavaşlamasını gerektiği zaman yavaş demek gibi. Beklemesi gerektiği zaman bekle komutunu vermemiz gibi. Önünde bir eşya indirmişler. E, köpek gitti bir anda, sen de farkına varamadın, bodozlama çarptı duvara. Yani burada bir İster istemez köpek e, kendince bir kötü bir şey an yaşıyor. Durumu da algılamaya çalışıyor.
Aslında orada sahibin biraz da o köpeğin gözü olması gerekiyor ve daha temkinli devam etmesi gerekiyor yoluna.
Tam anlatmaya çalıştığım şey bu. Artık köpeğin gözleri sahibinin gözleri oluyor.
Yani elinde telefon, mesajlara bak, mesaja bakarken köpeğimi de gezdireyim gibi bir durum, eğer görme engelli bir köpeğiniz varsa yapmamanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi aslında.
Abicim bırak işini de çocuğuna bak diyeceğim ben orada. Yani başka bir şey demek istemiyorum. <laughs> Gelelim işitme engelli köpeklerdeki kısımlara. Hemen hemen görme engelli köpeklerdeki kısımlara benzese de içinde eğitim süreçleri farklılık gösteren aslında durumlar. Biz şimdi işitme engelli köpeklerde daha çok fiziksel, görsel hafızaya dayalı eğitim becerilerini çalıştırmaya çalışıyoruz aslında. Bunun pratiklerini evde birebirdeyken yapmak ve bunu yavaş yavaş dışarıya taşımak en doğrusu olacaktır. İşte gel komutunu göstermek istiyorsanız elinizi kendinize doğru çekerek, işte ne bileyim bekle komutunu göstermek istiyorsanız elinizi ona düz bir şekilde göstererek, işte yat komutunda elinizi aşağıya doğru göstererek, bu tarz pratik, yani köpeğinizin gerçekten anlayabileceği pozisyonlarda e, şekiller göstermeniz e, köpeğinizi daha hızlı adapte edecektir. E tabii ki de burada motivasyon kaynaklarınız işitme engelli köpeklerde bir tık daha fazla. Nedir bu? Görsele dayalı bir durum olduğu için artık köpek etrafının farkında, önündeki engellerin farkında. E, işte sadece tek e, sorunu ne? Arkası, sağı ve solu, e, görme alanının dışındaki kısımlarda sadece bizim için tehlike vardır. Bunun için de tek yapmamız gereken şey köpeğimizi daha güvenli alanlarda gezdirmek ve uzun bir süre boyunca, örneğin işte e, köpeğiniz işte beş yaşında ve maalesef ki artık e, işitme ile ilgili bir problem yaşadı. Minimum iki ay, üç ay boyunca uzun kayışta, az önceki bahsettiğim uzun kayışta yürüyüşlerinize devam etmelisiniz. Bu aynı şekilde yavruluktan veya gençken sahiplendiğiniz bir köpekte de atıyorum işte bir işitme engeli varsa bu tarz uzun kayışlar, ekipmanlar, göğüs tasması kullanılması köpeğin hem de rahat hem de kontrolü için çok elzemdir.
Ama mesela uzun kayış dediğin şey ancak park, bahçe gibi daha güvenli yerler için geçerli. Ama şehir hayatında, sokakta, caddelerde yürüyorlarsa tam tersi aslında kısa kayışla, nasıl ki yani yürüme eğitimlerinde sahibiyle yan yana yürümesi istenir, onu hedeflenir, onu aşıp gitmesin, beraber onun komutlarıyla hareket etsin diye.
Kısa kayışta.
Aslında şehir hayatındaki cadde gezinmelerinde de tam tersi sahibinin yanında yürüt, yürütebilmesi gerekiyor köpeğini. Yakın, kısa kayış tutarak, kısa kayışla beraber yanından yürütmesi gerekiyor ki hani sağdan soldan gelebilecek tehlikelere, araba vesaire başka şeylerden hayvanını sakınabilsin.
Burada Ee, yani normalde aslında e, buradaki senin bahsettiğin gibi e, köpeğinin sahibinin yanında özellikle sakin, işte tasmanın o e, V olacak şekilde eğimli bir şekilde rahat ve konforlu yürümesi en çok istediğimiz modül. Yani illa diz dize yürümesine gerek yok. Yeter ki sahibinin yanında sakin bir şekilde, e, kontrollü bir şekilde yürüsün. Bu tarz durumda işitme engeli varsa köpeğinin sahibinden önde yürümesi demek oluşabilecek herhangi bir tehlikenin önüne geçemememiz demek. O yüzden köpeğimizin bizi öncelikle görebilme yeteneğini arttırmalıyız. Yani bizi köpek gerçekten bedensel olarak takip etmeli. Bu takip mekanizmasını da aslında biz sağlıyoruz. Yani bu nasıl bir şey oluyor? Yanınızda köpeğinizle yürüyüş yapıyorsunuz. Ve burada artık yavaş yavaş elinizle, işte köpeğin dikkatini atıyorum, işte elinizi yukarıya kafanıza doğru doğrulttunuz. Köpek bir anda elinizi takip etme içgüdüsüyle yüzünüze baktı ve ardından ödüllendirdiniz. Köpek artık yavaş yavaş sizin yüzünüze, kafanıza bakmaya başlıyor. Yukarıya bakmaya başlıyor. Bu ne demek? Seni takip ediyor, seni gözlemliyor. Senden gelecek herhangi bir e, beklenti içine giriyor e, veya senin yönlendiğin noktalara o da yönlenmeye başlıyor demek. Eğer önden yürüseydi kalabalık bir ortamdasın. E, ister istemez bir anda işte bir direk çıktı karşına. Sen orada dur dedin, duramadı. İkiniz beraber direğe dolandınız veya bir kişinin etrafında dolandınız. Yani bu tarz panik yapmak yerine, yani bu tarz kaotik ortamlara sokmak yerine tabii ki de e, bu adaptasyon süreci tamamlanana kadar daha sakin ortamlarda, daha sakin caddelerde, daha kontrollü ortamlarda gezmek e, daha doğru olsa da bu mümkün olmadığı zamanlarda bizim köpeğimizin durumunu gözeterek, daha bu duruma alışma evresi olduğunu bilerek de e, bunun bir zamana yayıp ancak takip mekanizmasını köpeğini hep her anında seni takip ettiğini anladığında yavaş yavaş o tasma öne gidebilir. Ama tabii ki de burada yine kontrollü olmakta fayda var.
Peki bir diğer merak ettiğim konu da şu: işitme engeli olan köpekler kendi sesini de duymadığı için daha normal köpeğe, yani sağlıklı köpeğe vereceği tepkiden daha fazla havlayabilir. Kendi sesinin farkında olmadığı için gereksiz olur olmadık yerde sürekli havlayabilir. Bu nasıl mesela, hayvan bundan nasıl vazgeçirilebiliyor?
Bizim ilk eğitim metotlarımızda da odaklanmayı, ödül motivasyonunu, duyarsızlaştırmayı hakkında bahsetmiştik. Aslında burada da benzer şeyler yapıyoruz. Örneğin köpeğimizin X bir şeye karşı havlama huyu başladı ve bizi duymuyor. Yani burada e, köpeğin dikkatini çekmek için e, sesleniyorsun, hiç bakalım sus, ne yapıyorsun falan diyorsun. E, anlamaz tabii ki, çünkü duymuyor. Şimdi bizim bunu aşabilmemiz için ilk öncelikle gerçekten köpekle iletişim kurabileceğimiz bir odaklanma çalışması yapmamız lazım. İşte sana baktığında ödüllendirmek gibi. Herhangi bir önünden cisim geçiyor. Küçük bir hani tasmayı çok minik bir şekilde dokunduğunda e, sana bakıyorsa veya tüm dokunmadan sana bakıyorsa özellikle burada bol ödül vermek gibi. E, bizim şimdi köpeğimizin havladığı E, anlar bizim için değerli. Neye havlıyor? İşte kediye mi, insana mı, köpeğe mi, taşıtlara mı? Ya da atıyorum çok boş bir havlama mı e, krizi geçiriyor? E, bu an anlarına göre e, bizim yeni eğitim modülleri yapmamız lazım. Örneğin eğer cisimler veya hayvanlar, canlı veya cansız fark etmeksizin bir durum varsa bu bir duyarsızlaştırma ve sosyalleştirme konusu olduğu için köpeğimizi mümkün olduğunca basic şeylerden, en basite indirgenerek yaptığımız çalışmanın aynısını bu arkadaşla da çalışıyoruz. Ama yani neye havladığını bilmeyen bir şekilde havlıyorsa, yani sadece havaya havlıyorsa bu içgüdüsel de olabilir, işte bir koku duymuş da olabilir. E, o anda atıyorum işte kendi sesini duymadığı için de bir başka bir seremoniye girmiş de olabilir. Burada dikkatini çekmemiz gerekiyor aslına bakarsanız. Dikkatini çektiğin noktada ister istemez artık yavaş yavaş e, havlama seremoni birazcık daha aşağı düşecektir. O düşme evresinde aslında tekrardan köpeğe sevgi veya yiyecek verilebilir.
Yani yine aslında odağını kendine çekmen gerekiyor.
Aynen öyle.
Peki şimdi o zaman uzuv engeli olan e, köpekler üstünden de biraz konuşalım. Sonra bizim de yaşadığımız bazı örneklerden biraz bahsederiz belki.
Tabii ki de. Ee, uzuv kaybı olan köpeklerde özellikle gençken bu durum çok daha rahat tolere edilebilirken yaş alan köpeklerde e, bu durum bir tık daha zorlaşabiliyor bazen. Ee, öncelikle yavru ve genç köpeklerdeki oluşan uzuv kayıplarında eğer ön bacaksa bu e, köpek için en e, yorucu taraf olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bunun için e, teknolojik çok şey gelişti. İşte protezler yapılıyor. E, onlar için ona göre yürüteçler yapılıyor. E, tabii ki de bu bir yine bir e, adaptasyon süreci. Yani o cisimle e, sosyalleşme süreci. Köpeğin buna alışması da bir evre. İşte köpeğin bu uzuv kaybından oluşabilecek diğer bölgelere olan hasarları, işte bacağının sürtünmesi gibi, çok fazla yatan bir pozisyonda olduğu zaman yatmadan kaynaklı yaraların oluşması gibi bizim çok ciddi bir gerçekten aktif bir sürecimiz başlayacak. E, burada gerçekten bu süreci yürütmek çok kıymetli bir şey ve sabır gerektiren bir şey. Ama bunu bir süreliğine, yani bir süreden kastım köpeğinizin bunu adapte edene kadar çalıştırdığınız noktada aslında hayat ne kadar eskisi gibi kolay olduğunu tekrardan gözlemleyeceksiniz. Arka bacak uzuv kayıplarında köpeğin adaptasyon süreci daha rahat. Çünkü e,
Önden destek alıyor ve dengesini kurabiliyor aslında.
kesinlikle çünkü köpeğin aslında en ağır ve baskın gelen yer aslına bakarsanız ön tarafıdır.
Yani merdivenden çıkarken ya da bir yerden zıplarken aslında hep ön bacaklarıyla ilk etapta hareket ediyor.
Daha güçlüdür. Çünkü hani göğüs kafesi, kafa yapısı gereği köpeğin en baskın ve ağır gelen yer bölgesi ön bacakları olduğu için yani köpeği dengeyi tutan da aslında ön taraf oluyor. Ama arka tarafta uzuv kaybı olduğu noktada e, o zaman üç bacak, iki ön bacak, bir arka bacak bu durumu tolere edebilir ve uzun yıllarda yaşayabilir. Ama tabii ki de zaman içerisinde maalesef ki bununla ilgili tekrardan bir önlem alınmadığında e, tabii ki de bunu veteriner hekimler daha e, sağlıklı kararlar verebilir. İşte bununla ilgili protezler yapılması veya e, işte fizik tedavi süreçleri gibi durumları olmadığında e, diğer arka bacağın da etkilenebileceğini şimdiden söyleyebilirim açıkçası.
Çünkü ağırlık e, bu sefer oraya yükleniyor.
Yani maalesef yani bundan sonraki süreçleriniz zaten daha kontrollü olmak zorundasınız. Hem fiziksel aktiviteyi yapacaksınız, bir yandan fizik tedavi yapmak zorunda kalacaksınız. E, tabii ki de bu işin e, ortopedik tarafı da var. E, ve her şeyden öte köpeğinizin kilosunu kesinlikle kontrol etmek zorundasınız. Yani burada kilo en büyük düşmanınız gibi olmak zorunda. Sizin köpeğiniz işte orta veya büyük fark etmeksizin ideal kilosu yirmi kilo diyelim biz. Normalde yirmi kilo bir köpekse uzuv kaybı olan bir durumda köpek en fazla on yedi buçuk on sekiz kilo olmak durumunda kalıyor. Eğer yirmi kilonun üstüne çıktığı durumlarda ister istemez köpeğin üstünde fazladan bir kilo olacağı için o dört bacağı atıyorum işte yirmi kiloyu bölerken şimdi üç bacağı bölüyor olacak ve bu ciddi erken deformasyonlara, problemlere yol açacaktır. Ön bacaklardaki uzuv kayıplarında buradaki süreç elbette ki arka bacaklara göre daha meşakkatli ve daha yorucu, erken yorulmalara sebep olabilir. Çünkü denge kaybından dolayı. Çünkü köpek koştuğu zaman bir anda durmak istese bazen düşebiliyor, dengesini kaybedebiliyor. Bu yüzden köpeğin işte hem sağlık kontrolünü hem işte gerekli tedavi süreçlerini ihmal etmemek ve ön bacaklarındaki gücü arttırmak için fizik tedaviyi, yüzmek kesinlikle bence sağlıklıyken bile bütün hayvanların yapması gereken bir şey ki.
Yüzme belki.
Çünkü hem yüzme vücuttaki o kas oranını arttırırken hem de köpeğin bütün eklem sağlığını da mümkün olunca geliştiriyor. Hatırlarsan zaten biz bununla ilgili yakında bir arkadaşımıza bir engelli bir köpek sahiplendirdik.
Şimdi onu anlatacağım ama onu anlatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bütün bu e, engelli köpeklerle ilgili kısımları anlatırken dinleyenlerin de kafasında negatif bir şey oluşmasını da asla istemeyiz. Yani engelli köpek zordur, engelli köpek çok bakım ister, işte uğraşamayız vesaire gibi bir algının aslında oluşmaması gerekiyor. Her ne kadar burada dikkat edilmesi gereken, önem verilmesi gereken şeyleri söylesek de bunlar aslında gündelik hayatınıza geçtiğinizde bir süre sonra sizin normaliniz, doğalınızda gelişecek ve herhangi bir çok da sıkıntı çıkartmayacak şeyler. Yani en
İremciğim pardon ama yani örneğin yani Allah göstermesin yani bu insan hayatında olsa bu kadar çabuk mu vazgeçecektik biz? Sen yıllarca bakmışsın köpeğine veya kedine. Aman bu engelli, senin ilk başta bahsettiğin gibi yani. Yani bu e, çok vicdanen bana da huzursuzca bir gelen bir fikir.
işte maalesef öyle vazgeçen insanlar var.
E, biz bence bu e, şey enerji şeyine girmeyelim hiç. Bence kesinlikle bu işin ne kadar meşakkatli de olsa, ne kadar atıyorum işte süreç hakkında kontrol etmek zorunda da kalsak bu işin ne kadar da kıymetli olduğunu biz biliyoruz.
Burada kesinlikle Yağız ve Bobo örneğini vermeden bu podcast'i bitiremem. Çünkü yani her önüme geçen insan, gelen insana da anlatmışımdır. Yağız isminde bir arkadaşımız var, bir köpeği var ve aslında Yağız çok fazla geçici yuva olan başka başka köpeklere, sokakta gördüğü köpeklere ya da işte sahip arayan köpeklere geçici yuvalık yapan bir kişidir. Ve aslında kendisi de bir ikinci köpeği sahiplenmek istiyordu. Fakat ya biz onunla her sohbet ettiğimizde ben günün birinde ikinci köpeği alacağım ama gerçekten bir engelli köpek sahiplenmek istiyorum. Kimsenin kolay kolay almak istemeyeceği, yardıma muhtaç bir hayvanı evimi açmak istiyorum demişti.
İlk.
Biz bir akşam bir gece yarısı Instagram'da bir ilan gördük Okan, sen de hatırlarsan ve o ilanın peşine düştük. Zonguldak'ta bir sanayi bölgesinde bir yavru köpeğe araba çarpıp kaçmıştı ve bir hayvansever de o yavruyu alıp veterinere götürmüştü. Maalesef ki ön bacağı ampute edilmek zorunda kaldı. Veterinerdeki süresi doluyordu. Tekrar hani sokağa, o sanayi bölgesine salmak istemedikleri için onlar da ilan açmışlardı. Uzun lafın kısası biz bir şekilde o köpeği Zonguldak'tan İstanbul'a bize getirdik. E, geçici yuva olalım, sahiplendiririz diye. O kadar minik, o kadar tatlı bir çocuktu ki. Bu arada er, ya bir gün ya iki gün sonraydı, hatırlamıyorum. Bir şey oldu. Bu Yağız'ı aradım ben. Yağız'a dedim ki böyle böyle bir köpek var, e, bize geldi, ön bacağı ampute olmuş. Yağız dedi ki ben alırım. İlk söylediği cümle buydu. Ben alırım. Dedim ki Yağız, daha köpeğin fotoğrafını, videosunu bile atmadım. Köpekle yan yana bile gelmedin. Dedi ki önemli değil, ben alırım. Ya o an bak hala gözlerim doluyor, böyle tüylerim diken diken oluyor. Yağız'ın o kurduğu cümlenin hayatta ne yaparsanız yapın hani karşılığını veremezsiniz. O kadar kıymetli bir şeydi ki. Ee, sonra aradan birkaç gün geçti. Ben Yağız'ı ısrarla bize çağırdım. Lütfen gel tanış diye. Dedi ki önemli değil, ben direkt almaya geleyim. Dedim ki hayır, almaya gelemezsin hemen çünkü iyileştikten sonra vereceğiz. Yaraları, e, dikişlerinin e, iyileşmesi lazım. Ondan sonra vermeyi vermek istiyoruz. Yağız geldi, e, Bobo ile tanıştı. Zaten Yağız kafasında her an neye benzerse benzesin, güzel olsun, çirkin olsun, hiç ona bakmaksızın zaten alacaktı. Ve de, ve günler boyunca hadi ben geleyim alayım, hadi ben geleyim alayım dedi. Yaraları iyileşti, dikişleri bitti, alındı ve ondan sonra Yağız Bobo ile beraber yeni hayatına gitti. Ve şu anda da o kadar mutlular ki, yani Bobo'nun Yağız'dan daha iyi bir sahibi olamazdı. Buradan herkesin huzurunda Yağız'a bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı şeyin karşılığı yok. Yani ne söylesek az gelir. Siz de gerçekten bir köpeğe, bu kadar ihtiyacı olan bir köpeğe çok mutlu bir hayat verebilirsiniz. Ve emin olun hayat da size bu yaptığınız iyiliğin karşılığını mutlaka verir.
Kesinlikle. E, yalnız şunu belirtmek isterim. Yağız bizi bu konuda e, fazlasıyla eleştiriyor. Biz köpeği <laughs> verdiğimiz zaman siyah pufidik bir şeydi. E, köpek şu anda iki yaşına geldi. Bembeyaz tüylü bir pufidik bir şey oldu.
Evet, giderek tüylerin rengi açıldı. İnanılmaz grili, böyle kırçıllı bir şeydi.
Ben Yağız'a geçen gün yeni köpek mi aldın? Hayırlı olsun dedim.
<laughs> Bugünlük podcast'imizin sonuna geldik.
Yayınımızın sonuna gelirken size şunu net bir şekilde belirtmeliyim ki herhangi bir hayvanın engeli olduğu durumda e, bu çocukları sahiplenmek, onları korumak ve kollamak bizim sorumluluğumuzdadır. Dışarıda engeli olduğunu düşündüğümüz bir hayvan varsa e, gönüllü gruplarına, yeri geliyor eğer bu durum yani bizim altından kalkabileceğimiz bir durum değilse çevremizdeki insanlara duyurular, bildiriler yaparak e, o köpeğin hayatını kurtarmak en önemli şeydir. Ve geçici yuvalık yapmak, e, bu köpeğe doğru bir yaşam alanı bulmak, e, bunun için bir şeyler yapmak e, o köpeğin hayatını kurtarmak demektir. İlla o köpeğin hayatında onlarca yıl kalmak değil, o gün sen o müdahaleyi yapmasaydın, o köpeği oradan kurtarmasaydın bugün bu kadar güzel bir evde olmazdı denecek gibi köpeklerin ve hayvanların hayatına dokunmalıyız.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.